Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örnek. İbrahim Dağılma. 3. ve 4. kategori 11. bölüm. Gizli ve açık davet. Fetret, vahyin bir süre kesilmesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyin ardından yeni bir vahyin gelmesini bekler ve bunu şiddetle arzular. Bu vesileyle Nevfel bin Varaka ile yaptığı görüşmeden sonra Ramazan ayını tamamlamak için Hira'ya geri döner. Peygamberimiz burada Şevval ayının ilk sabahına kadar kalır ama gelen giden yoktur ve göklerin ötesinden de bir haber inmez olur. Peygamberimize gelen ilk vahiy ve nazil olan ilk ayetlerden sonra bir süre vahiy gelmez. Resulullah bu durum karşısında endişelenir ve üzülür. Muhakkak bu yüce Allah'ın hikmetli bir tasarrufu ve takdiridir. Fetret dönemi olarak adlandırılan bu vahiy kesintisi sürecinde Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahiy etkisiyle oluşan korku ve endişesi gitmiş, kalbi ve zihni yeni bir vahiy, başka ayetler ve büyük davet sorumluluğu için hazır hale gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy meleği Cebrail ile karşılaşma ihtimaline binaen ve arzusuyla Hira'ya gidişlerini sıklaştırır. Vahyin ne kadar süre kesintiye uğradığı ile ilgili farklı rivayetler vardır. Bu süre kaynaklarda 3 gün, 15 gün, 1 ay, 40 gün, 6 ay veya 3 yıl şeklinde geçer. Vahyin kesilmesi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi endişeye sevk eder. Bu endişe ilk endişe gibi ne olduğunu bilememe ve bir şaşkınlık endişesi değildi. Bu endişe ilk vahiyden sonra vahyin tekrar niçin gelmediğini bilememenin merakı ve unutulma, terk edilme endişesidir. Peygamberimizin bu süreçte ruh hali Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Kuşluk vaktine andolsun, karanlığı çöktüğü vakit geceye andolsun ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. Duha Suresi 1-5. Vahyin kesilmesinin ardından Yüce Allah'ın takdir ettiği süre sona erer ve vahiy tekrar gelmeye başlar.
Gizli Davet. Ey örtüye bürünen, kalk insanları uyar ve Rabbini yücelt ayetleri ile insanları Allah Celle Celaluhu'nun yoluna davet ve tebliğ etmekle görevlendirilen Hazreti Peygamber bu vazifeye ilk olarak evinden başlar. Yol arkadaşı, sırdaşı, destekçisi, zorluk anında teselli edicisi eşi Hazreti Hatice annemiz İslam davetinin ilk muhatabı olur. Hazreti Hatice annemiz onu zaten her haliyle tasdik ediyor ve bütün kalbiyle ona inanıyordu. O İslam dinine girmeye davet edilince yaptığı sadece bunu dil ile ikrar etmek oldu. Peygamber Efendimizin İslam'a davet ettiği ikinci insan yine en yakınlarından biri olan Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali Peygamberimizin evinde kalıyordu. Amcası Ebu Talib'in nüfusu fazlaydı ve maddi olarak sıkıntı içindeydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve amcası Hazreti Abbas birkaç yıl önce Mekke'yi etkileyen bir kıtlıktan dolayı Ebu Talib'e destek olmak ve onun birer evladının bakımını üstlenmek için yanlarına alırlar. Peygamberimizin payına o zaman henüz 5 yaşında olan Hazreti Ali düşer ve Hazreti Ali Peygamberimize vahiy geldiği zaman 10 yaşındadır. Evin içinde bir birey olan Hazreti Ali, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice'yi namaz kılarken görür ve onları büyük bir hayranlıkla izler. Namaz bitince Hazreti Ali amcaoğlu Peygamberimize sorar, nedir bu? Allah Resulü, ey Ali, bu Allah'ın seçtiği, beğendiği dindir. Ben seni bir olan Allah'a iman etmeye davet eder, insana ne faydası ne de zararı dokunmayan Lat ve Uzza'ya tapmaktan sakındırırım diyerek hem cevap verir hem onu İslam'a davet eder. Peygamberimiz ondan bu işi gizli tutmasını ve bu sırrı muhafaza etmesini ister. Hazreti Ali o geceyi tefekkür ederek geçirir ve ertesi gün Müslüman olur. Böylece Hazreti Ali ikinci Müslüman olma şerefine nail olur. Davetin bu ilk günlerinde davetin tüm safhalarına yayılan ve her Müslüman davetçinin kuşanması gereken üç husus karşımıza çıkar. Tedbir, Tedric ve Hikmet. Allah Resulü'nün davetine icabet edip Müslüman olan üçüncü kişi azatlı kölesi ve evlatlık edindiği Zeyd bin Harise olur. Peygamberimizin kızları Ümmü Gülsüm, Zeynep, Rukiye ve Fatıma bu kutlu kervanın diğer ilkleri olurlar. Gizli davet çekirdek kadronun oluştuğu evredir. Peygamberimiz bu evrede adeta nokta atışı yapıyordu. Davet için irtibat kurduğu, daveti kendisine sunduğu kişilerin hemen hemen tamamı Müslüman oluyordu. Bu kişilerden biri de Hz. Ebubekir'dir. Hz. Ebubekir'in Mekke'de itibar ve şerefi büyüktü. Nübüvvetten önce de Peygamberimizin yakın arkadaşı ve dostuydu. Aralarındaki samimiyet vesilesiyle Hz. Peygamber ailesinden sonra ilk olarak Hz. Ebubekir'i İslam'a davet eder.
Peygamberimiz onu İslam'a davet edince o tereddütsüz kabul eder ve olgun yetişkin erkekler içinde ilk Müslüman olma şerefine erer. Hz. Ebu Bekir iman ettiği günden Resulullah'ın vefat ettiği ana kadar artık onun en yakını, sırdaşı, sıddıkı ve birin ikincisi olur. Birin ikincisi Hz. Ebu Bekir yerinde duracak biri değildir. Hemen yola koyulur ve dost bildiği, kendisini reddetmeyeceğine kanaat getirdiği kişilere gider ve onları İslam'a davet eder. Kureyş'in farklı kabilelerine mensup ve ileri gelen birçok şahsiyeti onun vesilesiyle hidayete erişir ve İslam davetini kabul eder. Osman bin Affan el-Emevi, Zübeyir bin Avvam el-Esedi, Abdurrahman bin Avf ez-Zühri, Sad bin Ebi Vakkas ez-Zühri, Talha bin Ubeydullah et-Teymi, Müslüman olanlardan akla ilk gelenlerdir ve Kutlu Kervanı Ebu Ubeyde bin Cerrah, Habbab bin Eret, Zeyd bin Amr, oğlu Said bin Amr, Said'in hanımı Fatıma binti Hattab, Ebu Seleme, Erkam bin Ebil Erkam, Osman bin Mazun kardeşleri, Kudame ile Abdullah, Ubeyde bin Haris, Abdullah bin Mesud, Bilal Habeşi, Süheyb-i Rumi, Ammar bin Yasir ile annesi Sümeyye iman ederek katılırlar. Allah Resulü yaklaşık 4 yıl gizli olarak devam ettirdiği tebliğ ve davet aşamasında son derece tedbirli davranır. Bu süre içinde güvendiği arkadaşlarına ve yakın çevresine İslam'ı anlatır, onlardan Müslüman olmalarını ister. Mekke'nin ileri gelenleri bu durumdan rahatsız olmuş ve bu daveti engellemek için uğraşır olmuştu. Peygamberimiz Mekke liderlerinden herhangi birinin müdahalesiyle karşı karşıya gelince gizli davetin gerekliliği çerçevesinde gerginliği arttırmaz, Hz. Ebubekir ile Mekke'den ayrılır ve çoğunlukla Hira'ya giderdi. Bu ayrılıp gitmeler dahi Allah'ın lütfuyla bir şekilde davet vesileleri oluşturur. Peygamberimiz Mekke kırlarında çobanlık yapan Abdullah bin Mesud ve Bilal Habeşi ile bu uzaklaşmalar sırasında karşılaşır ve o ikisi bu karşılaşmanın birer semeresi olarak Müslüman olup İslam davetini kabul ederler. Mekke liderleri bu evrede Peygamberimizin Kabe'de namaz kılmasına ilişmezler ama insanların onun yanında toplanmasına, onun insanlara bir şeyler anlatmasına göz yummaz ve müdahale ederlerdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek için Mekke'ye gelen Ebu Zer el-Gıffari birkaç gün Hz. Muhammed'e ulaşmanın yollarını arar. Ona ulaşıp Müslüman olur ve Müslüman olduğunu Kabe'nin avlusunda ilan edince müşriklerin saldırısına uğrar. Abdullah bin Mesud da Kabe'nin avlusunda Rahman suresini sesli okuyunca Mekkeli müşriklerin saldırısına uğrar. Yine bugünlerde yeni Müslüman olmuş birkaç sahabe Kabe'nin avlusunda namaz kılmak ister. Bu esnada Mekkeli müşrikler onlara saldırır.
Darül Erkam, dinin rükünlerini öğrenme, davet için bir buluşma mekanı oluşturma, Mekke müşriklerinin tazyik ve hilelerine karşı istişare ihtiyacı kendini her geçen gün hissettiriyordu. Erkam bin Ebil Erkam, Kabe'nin hemen yanı başında Safa tepesinin eteğinde oturuyordu. Onun Müslüman olmasıyla evi kısa sürede Müslümanlar için bir buluşma ve toplanma mekanı olur. Bu ev aynı zamanda İslam'ın ilk davet merkezi sayılır ve bu işlevinden dolayı Darül Erkam olarak meşhur olur. Erkam'ın evi Kabe'nin haremine dahildi. Davet için Mekkelilerle ve hac için dışarıdan gelen kimselerle diyaloğa geçme yönüyle önemli bir konuma sahipti. Gizli davet aşamasında Müslümanların buluşma merkezi herkesin aklına gelecek şekilde uzak, köhne ve bulunması zor bir adreste değildi. Tam aksine Mekkeli müşriklerin aklına kolay kolay gelmeyecek şekilde burunların dibindeki bir evdi. Ayrıca Erkam, Müslümanların sayıca az olduğu ve İslam davetine en çok direnç gösteren Mahzumoğulları kabilesinden ve yeni evlenen 18 yaşındaki bir gençti. Bu vesileyle Erkam'ın evi pek çok kişiyle dikkat çekmeden temas kolaylığı sağlıyordu. Sahabeler Darül Erkam'a kolayca girip çıkıyor, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına burada Kur'an'ın ayetlerini okuyor, onları dinleri hakkında bilgilendiriyor, onlarla cemaat halinde namaz kılıyordu. Allah Resulü Darül Erkam'da özel davette özel insanları seçmeye çalışır çünkü çekirdek kadro bu evde yetişir. Özü sözü bir olan, güzel ahlak sahibi olan, davaya canı ve malı pahasına sahip çıkacak bir kadro yetiştirir ve bu ilk mektep ve mecliste Darül Erkam davetinin açılma olan ihtiyacından dolayı sığınılan ve gidilen bir mekandan ziyade davetin bir aşaması için bir metot, bir mektep ve bir modeldir. Musab bin Ümeyr, Ammar bin Yasir, Süheyb-i Rumi ve Ebu Zer gibi birçok sahabe bu mekanda Müslüman olurlar. Darül Erkam mektebinde Resulullah'ın dizi dibinde yetişen sahabe sayısı 45'tir. Bu çekirdek kadronun yaş aralığı 10 ile 65 arasındaydı ve içlerinde çocuk, genç, kadın, erkek, zengin, fakir, hür, köle olmak üzere toplumun her kesiminden kişiler bulunmaktaydı. Darül Erkam'daki davet çalışmaları Risaletin 6. yılında Hz. Ömer'in Müslüman olmasına kadar devam eder. Açık Davet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Darül Erkam'da yaklaşık 3 yıl boyunca sahabeleri nebevi bir eğitimden geçirir. Ahlak ve şahsiyet inşası için çabalar, Risaletin 4. yılında Yüce Allah Celle Celaluhu şu ayetlerle davetin ilan edilmesini ve insanların açıktan İslam'a çağrılmasını emir buyurur. Sana emrolunanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir. Hicr Suresi 94.
Resulüm, önce en yakın akrabanı uyar. Sana tabi olan müminlere şefkat ve merhamet kanatlarını ger. Şayet onlar sana karşı gelirlerse ben sizin yaptıklarınızdan beriyim de. Şuara suresi 214-216. Bu ayetlerle davet bir merhaleden başka bir merhaleye geçer. Böylece gizli davet süreci sona erer ve açıktan davet aşamasına geçilir. Açıktan davet, İslami mücadele için yeni bir süreç ve merhale olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emrine icabet eder ve o esnada 14 yaşında olan Hazreti Ali'ye bir ziyafet hazırlamasını ve bu ziyafete en yakın akrabaları olan Abdülmuttalip oğullarını davet etmesini ister. Amcaları Ebu Talip, Ebu Leheb, Abbas ve Hamza'nın da içinde bulunduğu yakın akrabaları toplanıp Allah Resulü'nün evine giderler. Resulullah hamd ile konuşmaya başlar ve onlara şunları söyler. Şunu biliniz ki rehberliğe ehil olan kişi yalan söylemez. Allah'a yemin olsun ki şayet bütün insanlara yalan söyleyecek olsaydım size yalan söylemezdim. Yine bütün insanları aldatacak olsaydım sizi aldatmazdım. Allah'a yemin ederim ki ondan başka ilah yoktur. Ben de özel olarak size ve genel olarak bütün insanlığa gönderilmiş olan Allah'ın elçisiyim. Allah'a hamdolsun ki uykuya dalar gibi ölecek, uyanır gibi yeniden dirilecek ve yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. İyiliğe karşı iyilik, kötülüğe karşı kötülük göreceksiniz. Sonuç ya ebediyen cennet veya sonsuza kadar cehennem olacaktır. Amcası Ebu Leheb hırçınlaşır. Peygamberimizin sözlerini daha fazla sürdürmesine tahammül edemez ve orada bulunan topluluğu dağıtır. Peygamberimiz bu durum karşısında çok üzülür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine ne yapacağını düşünür ve Hazreti Ali ile istişare eder. Hazreti Ali akrabalarını bir daha çağırmayı teklif eder. Peygamber Efendimiz aynı şekilde yeniden bir davet düzenler. Akrabalar davet edilince tekrar gelirler ve onlara bir konuşma yapar. İlk önce Allah'ın birliğinden, tek ve ortaksız olduğundan bahseder. Ardından şunları söyler. Ben size ve bütün insanlara gönderilmiş olan Allah'ın elçisiyim. Allah'a yemin ederim ki uykuya dalar gibi öleceksiniz. Uykudan uyanır gibi de dirilteceksiniz. Yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. İyilikleriniz karşılığında iyilik, kötülükleriniz karşılığında da ceza göreceksiniz. Cennet de cehennem de ebedidir. İlk uyardığım da sizlersiniz. Peygamberimiz sözlerinin sonunda Allah'a giden bu yolda bana kim yardımcı olacak diye sorar. Kimseden ses çıkmaz. Sadece Hazreti Ali öne atılır ve ben ya Resulallah diye cevap verir. Henüz çocuk yaşta olan Hazreti Ali o gün korkmadan, çekinmeden cesur bir şekilde, aşkla ve bilinçli bir şekilde Allah Resulüne bağlılığını, desteğini ilan eder.
Ve bu onun hayatı boyunca devam eder. Ebu Leheb bu çocuk sana yeter deyip peygamberimizle alay eder ve hırçın bir şekilde tüm Araplar üzerine çullanmadan onu susturun, teslim ederseniz zillete düşersiniz. Yok korursanız o zaman da savaşta yüz yüze kalırsınız der. Bu sefer topluluk ilk seferki gibi hemen dağılmaz. Diğer bir amca Ebu Talip ortamı yumuşatmak için devreye girer ve vallahi biz sağ kaldıkça onu koruyacağız. Peygamberimize dönerek emir olunduğun şeyi yap. Vallahi seni daima koruyup gözeteceğim. Ancak Abdülmuttalib'in dinini terk etmen bana çok ağır gelir der. Allah Resulü açık davet döneminde kendisine gelen, kendisinin gittiği veya karşılaştığı her kişi ve grubu şu ayet bağlamında hak yol olan İslam'a davet eder. De ki, ey insanlar, şüphesiz ben yer ve göklerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberiyim. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O diriltir, o öldürür. O halde Allah'a ve onun sözlerine inanan Resulüne, o ümmi peygambere iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Araf Suresi 158.